Enflasyonda ilk altı aylık rakamların açıklanmasıyla memur ve emekli zammı büyük oranda netleşti.
Üç lira altmış dört kuruş.
Tamam. Bunu kredi kartıyla ödemek istiyorum. Buyurun.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre enflasyon Haziran ayında yüzde üç virgül doksan iki arttı. altı aylık enflasyon yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi oldu. Toplu sözleşmeye göre memurlar yılın ilk altı ayı için yüzde sekiz zam almıştı. Memur ve memur emeklileri bu zammı aşan oranda enflasyon için fark almaya hak kazanıyor. Memurlara bu yılın ikinci altı ayı için yüzde altı zam ve enflasyon farkı verilecek. Memurlar yüzde altılık sözleşme zammına ek olarak yüzde on bir virgül yetmiş yedilik enflasyon farkı alacak. Böylece memur ve memur emeklileri yüzde on yedi virgül yetmiş yedilik zamma hak kazandı. S S K ve Bağkur emeklileri de altı ayda bir enflasyon oranında zam alıyor. altı aylık enflasyon yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi olarak gerçekleşti. Böylece S S K ve Bağkur emeklileri yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi zam alacak. Memur ve emeklilerin kesin zam oranı refah payı eklenmesinin ardından belli olacak. Memur ve emeklilerin maaş zamlarına ilişkin kanun teklifi bugün meclise sunulacak. Memur ve memur emeklilerine sözleşme ve enflasyon farkına ek olarak refah payı verilecek. Teklifle en düşük memur maaşı yirmi iki bin liraya yükseltilecek.
Kabul edilmiştir. Birleşime on dakika ara veriyorum.
İşçi ve Bağkur emeklilerinin aylıklarına da refah payı eklenecek. Emeklilere kademeli artış bekleniyor.